Tamam. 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 Dini bayramlarınız kutlu olsun Lirili Larila'nın çocuğu. Evet. Tap tabi tap zarap. Tüh. Oo, ne? Oo, ne görüyorum ben? Sınıf arkadaşımın bana sınıfta dediği öğretmen gerçek oldu. Cetvelden oluşan öğretmen. Tap tabi tap zarap. Oo, ne görüyorum ben? Aura yazan bir yazı mı? Çok garip ya. Tap tabi tap zarab. Evet arkadaşlar, bugün bir tarif paylaşacağım. İşte bunun tarifi. Mandalinalı limonata. Tarifini göstereceğim. Videoyu durdurarak bir kağıda yazabilirsiniz. O ne görüyorum ben? Dönerden oluşan bir kuş mu? Hem de canlı. Ölü değil. Tap tabi tap. Oo, ne görüyorum ben? Baklavadan oluşan bir köpek mi? Hem de baklava fıstıklı. En sevdiğimden. Tap tabi tap zara. Oo, ne görüyorum ben? Soru işareti mi? Soru işareti olduğu için ne olduğunu ben de anlayamadım. Tap tabi tap. Oo, ne görüyorum ben? Stop stop sahurun kardeşi geç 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 sahur mu? Bunlar çok iyi kardeştir. Ama Endonezya ile Türkiye'nin arasında çok uzak bir mesafe olduğu için her zaman görüşemez. Geç geç sahur çok saygılıdır ama stop stop sahur her hiç saygılı değil. Tap tabi tap zarap.
Oo, ne görüyorum ben? Six Seven'ın kardeşi mi gelmiş? iki yüz elli. Evet, Six Seven İngilizdir ama bu Türktür. Ve ikisi çok
Ve arkadaşlar bu şimdi gerçekçi bir brainrot yaptık. Nasıl brainrot oluştuğunu gördünüz. Brainrot'a böyle yapıyormuş. Bu olmadı. Ben bunu beğendim. Kaydete basıyoruz. Ne oldu? Brainrot'umuz hazır. Daha fazla video gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.